Sayfama bir girsene. Recep'lerin işte çocukların sesi geliyor mu diye bakacağım. Yayına geliyor mu diye bakacağım.
Yayını açtın mı? Car parking.
Ney?
Car parking.
Car parking ne ya?
Araba parkı.
Hayır canım benim. Başkası paylaşmış. Şu bak. Konuşun bakayım çocuklar. Konuşun bakayım çocuklar. Yo. Konuşsanız oğlum. Yo. Yok gelmiyor sizin sesiniz. Dur. Ayarlayacağım oğlum dur. Yok gelmiyor sizin sesiniz. Dur. Ayarlayacağım oğlum dur. Grup seslerini paylaş dedim ama sizin sesiniz hala gitmiyor. Grup seslerini paylaş dedim ama sizin sesiniz hala gitmiyor. Sabrican nerede? Oyuncuları yayına davet et diyor. Bir edeyim bakayım. Yalın seni bir davet edeyim bakayım. Sana ne gelecek? Davet ettim. Al. Kabul et. Recep benim arabayı parçalamış.
Ya Recep.
Tamam. Ya oyunu zaten başladı mı? YouTube oturumun açık değildir ki senin, değil mi? Bir şey deme sen şimdi. YouTube de bakayım ne olacak? Bir deneye, deneyelim oğlum. Kapatma aşkım, deniyoruz işte. Bize yardımcı olabilir misin?
Ama
Olamam dedi, evet. Dur bakalım, belki oyun açılınca senin sesin gelmeye başlar.
Gene biliyorum bir daha. Kapatıyor
Evet maalesef. Sesini kıs karıcığım.
Kapatacak mısın? Zaten bir ben varım.
Evet olsun, bu kaydoluyor oraya. Hep orada kayıt var. Oyun açılınca söylesene Yalın. Şu ses ayarını yapana kadar böyle aptal aptal işler yapacağız. Yapacak bir şey yok.
Çok konuşan Sabrican neden konuşmuyor?
Şu an bir şeye kilitlendi o yüzden. Sabrican diyor niye konuşmuyor diyor. Bak bakayım sesi geliyor mu şimdi Yalın'ın?
Ya da konuş. Yani
Oğlum daha yeni açıyor ama. E sen diyorsun ki garaja daha yeni giriyor. Evet. Ha oğlum normal şey yok mu? Oyunda şey yapıyorlar ya. Event yapıyorlar ya. Event, event. Ortalığa zarar mı verme muhabbeti. Aa herifler kaçıyor lan. Şu anda geliyor mu sesim diyor. Bir dakika bakıyoruz. Konuş bakalım.
Yok. Gelmiyor. Allah Allah, neye var acaba? Ah be, öldüm. Etraftaki yoldaki arabaları patlatıyorsun. Para kasmaya çalışıyorsun. En çok patlatıyorsun yani. En çok kasan para kazanıyor. on dört bin do- dolar aldım mesela şu an. Kim? Oğlum o yarışma işte en çok toplayan en yüksek parayı alıyor. Niye oğlum etrafa saldırıyorsun? on dört bin dolar. Polis de saldırmıyor. Sabrican'ı bekliyoruz. En azından şu sesi sorarız nasıl yapılacak diye. Yayın ayarlarına bakıyorum. Ve yayın ayarlarına girdim. Gelişmiş ayarlar. Ses ayarları. Video seslerini paylaş. Grup seslerini paylaş. Siz acaba e, grup seslerimi paylaşma ayarı mı yaptınız acaba? Bir dakika. Ben size şimdi söyleyeyim. Grubun ayarlarına girelim. Sizin sesiniz niye gitmiyor yayına? Onu anlamadım bir türlü. Grup ayarları. Mikrofon düzeyini ayarla. Bu geç, bu değil. Ses karışımını ayarla diyor. Bir daha konuşun bakayım gençler. Aç yayını canım. Oo, çok eski o ya. Hey C H P mi? Hmm, garip bir şey. Yolun ortasındayım.
Sabrican, ben yayını açtım. Şu an sadece benim sesim gidiyor. Sebebi ne? Hangi ayarlar? E E tam yapıyorum, olmuyor. Yaptım. Sizin de bir ayar yapmanıza gerek var mı acaba? Nasıl yok? Belki siz izin vermiyorsunuz sesinizin paylaşılmasına. Yine aynı yerden PlayStation gelişmiş ayarlar mı? PlayStation'dan mı? Ayarlar. Gelişmiş ayarlar yok burada. Ayarlar var. Paylaşım ve yayın. Paylaşım ve yayın. E sonra yayın ayarları. Gelişmiş ayar. Ses paylaşım. Ses paylaşımında burada üç tane seçenek var. Video kliplere mikrofon sesini ekle. İşaretli. Mikrofon o da işaretli. Paylaşıyor zaten. Video klipler, yayınlar, seslerin paylaşılmasına izin veren grup oyuncularının, bak izin veren grup oyuncularının, siz izin vermemişsiniz daha. Siz de girin tek tek izin verin. Bilmiyorum. Şey yap bakayım. Recep, P S tuşuna basılı tut. Bastın mı? Ha, grupta sohbet sesine gir. Yok. Yok, o değil. Kanka şeye gir. Grup ekranına git de. Grup ayarlarına gir kanka. Sesinizin paylaşılmasına izin ver. Ne yazıyor orada? Her zaman izin veri tıkla. Tamam. Şimdi bakar mısın canım?
Bence bence gelmesi lazım şu an. Dur, daha yayın açamadı o.
Yapıyorum.
D- Yok. <laughs> Yavaş çalışıyor yayın değil mi? Kendi internetini açsana.
Konuşuyor mu herkes?
Şu an kimse konuşmuyor. Şimdi konuştu. Yine yok. Grup ses bağlantısı. Yalnızca sunucu. Bir daha açayım, aynen doğru söylüyorsun. Evet.